Merhaba çocuklar. Bizi izleyen herkese şimdiden teşekkür ediyoruz. Biz artık bezimizi kaldırıyoruz. Yeni kilotlar giyiyoruz. Beze bay bay yapıyoruz. Kiloda merhaba yapıyoruz. Öyle değil mi anneciğim? Doğru değil mi? Çişimiz tuvalette.
Hadi.
Kakamız tuvalette. Ben çok güzel bir lazımlık aldım. Pilsa'nın ışıklı, müzikli. Bakınız şimdi oyuncaklarımla çok güzel deneme yapacağım oğlumla. Niloya kızım, artık beze bay bay vakti, tamam mı anneciğim? Tamam anneciğim, ben hemen sana söylerim çişimi kakamı. Deneyelim mi seninle? Tabii ki. Koy anneciğim.
Bir oğlum yapacak mısın sen?
Tamam. Önce Niloya'nın çişi gelmiş anneciğim. Koy bakalım. Koy.
Oğlum yapacağım.
Heh.
Yapacağım.
Aa, çişini yapıyor anneciğim.
Yapmadan önce ben, ben yaptım.
Aa, hemen çişini yaptı.
Hadi abim onu.
Sifonu çeker misin anneciğim? Şimdi peçete ver Niloya'ya.
Aa.
Heh. Az bir şey peçete ver anneciğim. Tamam. Ver biraz peçete anneciğim.
Çıkar.
Şimdi Mickey'de sıra. Sil anneciğim.
Hani.
Popişini sil. Aferin. Şimdi Mickey'de sıra.
Hayır şiredim.
Mickey. Kimde? Aa, kuzucuk.
Kuzucuk.
Sen artık bize bay bay yapacaksın.
Kuzucuk.
Çabuk bu bezi çıkar. Çabuk. Hemen sana çok güzel bir kilot giydireceğim. Anneciğim bana yardım eder misin?
Hadi ben.
Şimdi çok güzel basketbollu kilot giydireceğim.
Hayır ben babayım.
Nasıl da yakıştı görüyor musunuz? Giy bakalım. Giy. Heh, kocaman oldun artık sen bakalım. Hmm. Artık çişimiz tuvalette.
Biraz dedi.
Kakamız tuvalette.
Ay.
Artık hiç kimse beze yapmayacak. Anneciğim müsaade eder misin? Bir müsaade et bakayım. Çocuğun çişi gelmiş. Hemen otur. Hadi otur bakalım. Aa, aferin benim kuzucuğa. Hemen biraz peçete verir misin anneciğim?
Evet.
Ver bir tanem, birazcık ver.
Hayır birazcık babayım ben de.
Heh, babası biraz verir misin kuzucuğa?
Bak.
Heh. Şimdi kuzucuk, benim oğlum şu an inatlaşıyor. Ben ona şu anda ısrarla tuvalet eğitimi vermek için çabalıyorum. Tamam. Şimdi Pepe'de sıra. Pepe, güzel çocuğum. Sen de çişini kakını lazımlar yapar mısın? Tabii ki anneciğim, tabii ki anneciğim. Hemen açalım.
Ben hemen açalım ana.
Oğlum. Pepe, yap bakalım.
Kızım neler yapayım?
Anneciğim, yardımcı olur musun Pepe'ye?
Hayır ben babayım.
Babası yardımcı olur musun Pepe'ye? Heh. Sifonu çek anneciğim. Çişini yaptı.
Aferin. Bütün çocuklar artık çişini, kakasını lazımlığa yapacak.
Tamam mı? Aa!
Artık beze bay bay.
Aa, kardeşim.
Tamam, kaktüsü de yaptırtalım. Getir kaktüsü anneciğim. Hadi bakalım. Kaktüs de yapmak istiyormuş. Hadi bakalım. Hadi yapsın bakalım. O da yapsın. Aferin kaktüs. Sen de yaptın. Sen de beze bay bay yapacaksın. Şarkımızı söyleyelim mi anneciğim? Bir, iki, üç. Çişimiz tuvalette, kakamız tuvalette.
Ama oğlum.
Artık hiç kimse beze yapmayacak.
Kızım. Kızım.
Söyle sen de anneciğim.
Kızım.
Tamam, sen de söyle şarkıyı.
Teyzemiz tuvalette. Kakamız tuvalette. Artık hiç kimse
Kimse beze yapmayacak. Beze bay bay. Kiloda merhaba. Al giy anneciğim, sana yakışacak mı bu? Giy bakayım.
yok.
Giyecek misin? Ha?
Kim?
Ama sana çok yakışır bu. Bak basketbolu bak. Çok güzel. Denemek ister misin?
Yok, denemek istemiyorum.
Tamam, daha sonra giyeceğim, tamam anneciğim? Görüşürüz. Bay bay.
Hadi bay bay.